E ve D doğruları O noktasında kesişmektedir. O C, D O B'nin açıortayı olduğuna göre X kaç derecedir? Buraya A yazarsam, ters açıdan bakın çocuklar, ters açıdan iki açı birbirine eşittir. Yani altmış derece ile yirmi artı A birbirine eşittir. Buradan A'yı kaç buluruz? altmıştan yirmiyi çıkartırsak kırk. E burası da A, o zaman burası da kırk. Bütün açıların toplamı yüz seksen derecedir. Yani x artı kırk artı kırk artı yirmi eşittir seksen derece. seksen yüz karşıya atarsak x'in seksen derece olduğunu buluruz. Doğru cevap Diyarbakır. Ters açıdan dolayı buradaki yirmi, bakın burada yine kesişme var. Buradaki yirmi nereye geçecek? Buraya geçecek. Ters açıdan buradaki yirmi, burası da yirmi olarak geldi. Daha sonra şuraya x dersem tamamı doksan derece. Yani iki x artı yirmi eşittir doksan derece. yirmiyi karşıya attık. X eşittir yetmiş. X eşittir otuz beş derece oldu. Aradığımız x artı yirmi. Buna yirmi eklersek cevabımız elli beş derece olarak bulunur. Doğru cevap Edirne. Peki kroki bir mahallenin sokaklarını göstermektedir. Sarı ve mor renkli sokaklar birbirlerine paralel. Yani şu iki sokak birbirine paralel. Mavi sokakla sarı sokak kırk. Mavi sokakla sarı sokak kırk dereceyle kesişiyor. Yeşil sokakla da mavi sokak doksan dereceyle kesişiyor. Burası da doksan derece. Yeşil sokakla mor sokak kaç dereceyle kesişir? Sokakların karşılık alanları, yani şunlar birbirine paralel. Burada yine M kuralını söyleyebiliriz. Bakın dikkatli bakın. Şunu şöyle uzattığımız zaman bir açının toplamı buraya eşit. Bundan dolayı doksandan kırkı çıkartırsak buraya kaç derece kalır? elli derece kalır. Burası elli derece ise burası kaç derece olacak? yüz otuz derece. O zaman burası da yüz otuz derece olacak. Kollar birbirine paralel çünkü. O yüzden aradığımız cevap Ceyhan. Dikdörtgen kesilip D doğrusu üzerinde tekrar birleştiriliyor. Yani maviden sarıyı çıkarıp bu şekilde D doğrusu üzerinde doğrusal olacak şekilde birleştirdik. A eksi B yüz kırk derece ise X kaç derecedir? Burası A ise kısım bütünleri eksi A'dır. O zaman burası da yüz seksen eksi A olacak. Burası B ise hala burası B. Yani X ifadesi eksi A artı B. Bu ifade eksi parantezine aldım. seksen eksi A eksi B olacak. A eksi B yüz kırktı. seksen yüz kırk çıktı. Aradığımız x'in kırk derece olduğunu buluruz. Doğru cevap Adana.
A noktasında bulunan beyaz bilardo topu, A noktasında beyaz bilardo topu hareketlendirilerek falsolu birinci konumdan ikinci konuma gelip kırmızı topun köşedeki deliğe girmesi sağlanıyor. Kırmızı topun D E ekseni açı ortay olduğuna göre, yani açılar birbirine eşit. doksan derece olduğu için açılar kırk beşer derece. Kırmızı doğruların oluşturduğu dar açı, buradaki açı kaç derecedir? Burada bir paralellik var mı? Var. Yani buradaki elli buraya geliyor. E elli yetmiş topladık yüz yirmi. Ve kaç kaldı? altmış. Demek ki burası altmış. A olduğu için burası da altmış derece. Yine buraya geldik. elli, altmış daha yüz on. Kaç derece kaldı buraya? yetmiş. Açımız da kaç dereceydi? beş dereceydi. Şimdi bu kuralımız var. Söyleyelim. Şu üç açının toplamı buraya eşittir. Buna göre elli, kırk beş ve yetmişi toplarsak doksan beş, yüz altmış beş yapar. Yani şuradaki açımız burası yüz altmış beş derece olur. Bütünleri de kaç derece olur? yüz seksenden çıkardığımız zaman on beş derece olur. Doğru cevap Bursa. Şekilde aynı renkte kesişmeyen doğru parçaları birbirine paraleldir. Yani şu kırmızılar, şu kahverengiler ve şu lacivertler birbirine paralel. Şekilde verilen açılara göre A B C toplamı kaç derecedir? E şöyle söyleyelim. Burası yüz derece ise U'dan dolayı kaç derece kalacak? seksen. Yine seksen derecede ise bu bir U, buraya yüz derece kalacak. Toplam yüz seksen yapıyor. Yine U'dan dolayı yüz on ise seksenden çıkarttığımız zaman burası da kaç derece olur? yetmiş derece. Burada bir tam açı var. Tam açının toplamı üç yüz altmış derece. Hepsini toplarsak A artı B artı C artı yüz seksen yetmiş daha iki yüz elli eşittir üç yüz altmış derece. Karşıya atarsak A B C toplamının yüz on derece olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. A B C üçgeninde verilenlere göre kaç derecedir? En önemli kuralımız bu. Üçgende açı sorularında sürekli bunu kullanacaksınız. Unutmayın. Bir üçgende iki iç açının toplamı bu açılara komşu olmayan bir dış açı eşittir. Yani otuz yetmiş daha yüz derece yapar. Doğru cevap Adana. A B C üçgeninde D A C açısı kırk derece, A D ile D C, B A ile B D birbirine eşit ise X kaç derecedir? Şimdi bakalım. Açının verildiği yer burası. İkizkenardan dolayı burası kırk ise burası da kaç derece olacak? kırk. İki iç açının toplamı bir dış açıydı. kırk ile kırkı toplarsak kaç yapar? seksen. Yine ikizkenar üçgen olduğundan dolayı burası seksen ise burası nedir? seksen. seksen ile sekseni topladık yüz altmış derece. yüz seksen dereceden çıkarttığımız zaman x'imiz yirmi derece olarak bulunur. Doğru cevap Bursa.
İki ayrı boyda kibrit çöpü ile A B C üçgeni oluşturulmuştur. A E D doğrusal olduğuna göre E C D açısı kaç derecedir? Evet, üçgenin açı sorularında hep ne söyledik? Ufak açıdan başlayacağız çözüme. Yani bana burayı da sorsa ben ufak açıya x diyerek başlayacağım. Çünkü hep kullanacağım şey şu. İki iç açının toplamı bir dış açı. Mavi kenar uzunluklarının eşitliğinden dolayı buraya x dersem burası ne olur? X. Buna göre o zaman iki iç açının toplamı bir dış açıdır. Burası ne yapacak? iki x. Burası ne yapacak? iki x. Yine iki iç açının toplamı bir dış açıdan burası iki x. Yine ikizkenarlıktan burası ne? X. A B C üçgene baktığımda şu sarıların eşitliğinden dolayı burası x ise sağ taraf, sol tarafta nedir? X'tir. Ufak üçgene baktığımız zaman iç açıları toplamından beş x eşittir yüz seksenden x eşittir otuz altıdır. Aradığımız açı E C D açısıydı. E, bu üçgende beş x yapacağı için burası da x'tir ve açımız otuz altı olarak bulunur. Doğru cevap Diyarbakır. A B C üçgeni B D üzerinden katlandığında D A üssü, yani şu D A üssü B C üssüne paralel oluyor. Buna göre x kaç derecedir? Katlama sorularında kesme yapıştırma sorularında şekli bir önceki şeklin aynısını birleştirmek lazım. Yani bunun üzerinde katlama işlemini yapmak lazım. Çözümü daha rahat görürüz o zaman. Çizdik. Bakıyoruz. E burası kırk ise burası da kaç olacak? kırk. Aradığımız açı şurası. Şunu söyleyeceğiz. Bakın burada bu açıya A dersem katlamadan dolayı bu A buraya da A olarak geçiyor. Paralelliği verdik. kırk derece Z'den dolayı, bakın buradaki kırk derece Z'den dolayı aşağıya kırk olarak gelecek mi? Gelecek. Sonra e burası kırk derece. Şu A, B, C üçgenine baktığım zaman üçgenin iç açılarından bir A artı yukarıdaki kırk, aşağıdaki kırk ve altmış. Bunların toplamı yüz seksen derece yapar. yüz, yüz kırk, kırk, A'mız kaç olur? yirmi. A yirmi ise üçgenin iç açılarına baktığımız zaman kırk, yirmi de altmış, x'imiz de yüz seksene tamamlayan yüz yirmi derece olarak bulunur. Doğru cevap Ceyhan. A B C üçgeninde B D B açısı on derece, A D, A C, B C birbirine eşit. Buna göre C D A açısı kaç derecedir? Hep söylediğimiz şey ne? Çözümü ufak olan açıdan gideceğiz. Yani şuraya x yazarsak diğer üçgenden burası nedir? X. Bir iç açının toplamı bir dış açı. on ile x'i toplarsak şuradaki dış açının x artı on olduğunu görürüz. A B C üçgeninde ikizkenarlıktan dolayı burası x artı on ise yukarıdaki açı da nedir? X artı on'dur. Yine devam edelim. İç açının toplamı bir dış açı. Yani şuradaki açımız x artı on. İkizkenarlık da burada var. E burası da iki x artı on.
E, şu üçgenin iç açılarına bakarsak beş x artı otuz eşittir yüz elliden x'imiz pardon yüz seksenden karşıya attık. yüz elliden x otuz olur. Yerine yazarsak iki x artı ondan aradığımız açının yetmiş derece olduğunu görürüz. Doğru cevap Bursa. Karşılıklı kaldırımlar birbirine paraleldir. Bu durumda kesikli çizgi ile gösterilen yol çizgileri kaç dereceyle keser? Yol çizgilerinin şöyle paralel olduğunu biliyoruz. Şimdi o zaman şöyle uzatalım. Bunu da şöyle. Peki tepe açısını arıyoruz. Tamam, şöyle söyleyelim. Birleştirdik. Bunu da böyle birleştirdik. Bakın yetmiş buraya yöndeş olarak gelir. Ters açıdan da şuraya yetmiş olarak gelir. Burası yetmiş derece. Yine şunu söyleyeceğiz. Bu yüz yirmi yöndeşlikten buraya gelir. Bütünlerde kaç derece olur? altmış derece. E, yetmiş ile altmışı toplarsan yüz otuz derece yapar. E burada bir üçgen oluştu. Tepe açısı kaç derece olacak? yüz seksene tamamı elli derece. Doğru cevap Diyarbakır.